Smorph'la elektrik. Devre tipleri.
Yeah.
Oh Smorph, neden karanlıkta oturuyorsun? Anladım. Acaba tüm ışıkların açıkken ışıkların neden az? Işığı nasıl arttırabiliriz? Belki de farklı devre tipleriyle ışığı artırabiliriz. Devre, elektriğin üzerinde aktığı bir yoldur. Farklı devreleri bize anlatacak dost bir canavar tanıyorum. Gidelim Smorph. Gösterimizin yıldızı Loch Ness canavarı Nessie ile başlayalım. <laughs> Elbette Smorph, sen de bir yıldızsın. Önce yıldızımız Nessie için su yapalım. Sonra Nessie'ye kafa ve kuyruk ekleyelim ki yüzüyormuş gibi görünsün. Aa, Nessie biraz üzgün görünüyor. Çünkü onu kimse görmedi. Bu yüzden çok yalnız. İyi fikir. Nessie'ye bir ışık verelim ki yeni arkadaşları olsun. Işığa devre yapmak için önce ne gerekir? Evet Smorph, güç gerekir. Elektriğin depolandığı pil takımını kullanalım. Şimdi bir lamba gerekiyor. Lamba yanıyor ama arkadaşlarının Nessie'yi bulmasına yetmez. Ne deneyebiliriz? Harika fikir Smorph. Daha fazla lamba ekleyelim. Bu tip bir devre için Nessie'nin biraz sudan çıkması gerek. Bir lamba daha ekledik. Lambaların düz bir hatta olduğunu görüyor musun? Buna seri devre denir. Başka bir lamba ekledik ama eskisi kadar parlak değil. Seri devrenin nasıl çalıştığına bakalım. Elektriğin bir lambadan geçmesi için çok güç gerekir. Ama elektrik düz bir hatta iki lambadan geçtiğinde her lambaya daha az enerji verir. Işıkları bu yüzden daha az. Acaba lambaları farklı şekilde yerleştirsek işe yarar mı?
İyi fikir Smorph. Lambaları düz bir hat yerine yan yana koymayı deneyelim. Bu kez Nesi tekrar biraz suya girecek. Şimdi lambaları aynı boşluğa koyalım. Artık iki lamba da eskisi kadar parlak. Lambaların yan yana olduğunu görüyor musun? Buna paralel devre denir. Artık yan yana iki lambamız ve elektriğin aynı anda geçtiği iki eşit yol var. Böylece lambalar daha çok enerji alıyor ve daha parlaklar. Devremize daha çok lamba koyalım ama bu kez paralel olsunlar. Bence Nesi bu parlaklıkta görülebilir ve arkadaş edinebilir. Başardık. Aferin Smorph. Nesi bir sürü arkadaş edindi. Biz de farklı devre tiplerini öğrendik. Seri devrede lambalar düz bir hattadır ve elektriğin geçeceği tek yol vardır. Paralel devrede ise lambalar yan yanadır ve elektriğin geçtiği iki eşit yol vardır. Güle güle Nesi.
Bye bye.
Bu doğru Smorph. Lambaları düz sıra halinde dizersek enerjiyi paylaşırlar ve yeterince parlak yanmazlar. Ama devreyi düzenleyip lambaları yan yana koyarsak düzgünce yanarlar. Çünkü tüm enerji her birine gider. Böyle çok daha iyi Smorph. Unutma Smorph, ne kadar sorarsan o kadar öğrenirsin. Seninle daha çok şey öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Şimdilik hoşça kal.